Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte yapı kapışması çekiyoruz ve yanımda Davendor var.
Selamun aleyküm, merhabalar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün birlikte Davendor'la yapı kapışması çekiyoruz. Sen, evet, ilk temamız ne olsun?
Ev.
Ev mi? Nasıl bir ev ama?
Çok saçma ev olmaz ya, dur.
2,000 years later.
Evet arkadaşlar, ilk temamız ev olacak. O zaman sen kendi yerine, ben kendi yerime geçiyorum. Arkadaşlar şu anda sesimi kapattım. Ve bugün Davendor'u trolleyeceğiz arkadaşlar. Evet, nasıl trolleyeceğiz diye sorarsanız şöyle X-ray'im var arkadaşlar.
Kanka.
Ya sen ne yapıyorsun orada?
Bir şey yapmıyorum oğlum, ben yokum ki orada, ben ev yapıyorum.
Geç yerine. Tamam, ev yapmaya başlayalım o zaman arkadaşlar.
Let's go. Ah, ah.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Davendor orada. Görebiliyoruz Davendor'u. Evet, bu şekilde trolleyeceğiz arkadaşlar. Evet, Davendor'un ev yapmasını bekleyeceğiz arkadaşlar.
Ev yapabiliriz. Bunu alıyoruz.
Ama biraz, biraz sıkıntı gibi. Birazcık sanki gözükmüyor gibi bir şeyler.
Kaç dakikamız olsun? Kaç dakikamız olsun?
Kaç dakikamız olsun? O 5 dakikam yok, 10 dakikamız olsun. 10 dakikamız olsun. Ben hemen şöyle süreyi tutuyorum. Başladı. Evet arkadaşlar, ben ilk önce şunları koymakla başlayacağım. Çok büyük olmasını istemiyorum evin. O yüzden
Ben de çok büyük yapmıyorum zaten. Ben bir takım hata yapmışım ya. Her yanlış yapmışım.
ne yanlış yapmışsın?
<laughs> Blokları tutturamadım abi.
Arkadaşlar ben şöyle bir odunlarımı koyayım. Bu hizada olması şeklinde. Tamam.
Hadi bilmiyorum diyor.
Böyle yaparsak bence güzel oldu.
Like atın, like. Like atın.
Evet, like atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Like atmayan evini basıyormuşsun, öyle duydum.
Aynen öyle, like atmayanın evine basıyoruz arkadaşlar ikimiz birlikte. Ben büyük yapmayacağım dedim de biraz büyük oldu sanki.
Bakmak istiyorum ama bakamıyorum, neyse. <laughs>
Benim de bayağı <laughs> büyük oldu galiba.
Ben baktı mı benim evime yoksa?
Hayır oğlum, benim çok büyük oldu. Oğlum malikane mi yapıyorum? Bu ne? Bu kadar büyüklük bence birazcık fazla.
Vuramıyorum bazen mouse'u. Mouse kayıyor elimden.
<laughs> Evet arkadaşlar, tekrar baştan yapıyorum evi yani, o kadar şey.
Aferin. Lan yanlış yapmışım. İyi düzeltebilirim bari.
<laughs> Oğlum bu ne ya?
Ne? Benim ev mi?
Hayır oğlum, <laughs> seni nasıl göreyim ben? Süremiz de bu arada az kaldı. Ve ben
Kaç dakika?
şu anda 4. dakikaya doğru geliyoruz.
Oğlum ben daha evin çatısı bitmedi daha.
Oğlum benim evin duvarları da bitmedi daha. Ne diyorsun sen?
Benim evin duvarı yok ki, camdan yapacağım ben.
Ben bir takım yanlışlar yapmışım. Onları düzeltmem lazım. Şu anda 5. dakikaya girdik.
5 dakika varsa yetişir büyük ihtimalle benim.
5 dakika varsa bilmiyorum artık. Ha, ben şöyle yapsam.
Ben şu an çatısı bitti benim evin.
Ne?
Benim evin çatısı bitti, ben duvarlara geçtim. İçini daha yapmadım bile evin.
Oğlum içine bence gerek yok zaten ya.
Yapacağız işini oğlum, sorunlu.
Neyle? Zorunlu mu?
Sorunlu. Evet.
Zorunlu bir de.
Yapmazsak evimizi basarlar. Yapmamız lazım.
Yani oluyor.
Ben daha evi bitiremedim kanka.
Ben de bitiremedim kanka. Ben hatta gerideyim bayağı bir yani.
Ben daha gerideyim bu arada.
Nasıl daha da geride olacaksın, iyi misin?
Evini bilmiyorum ama ben daha da geride gibi hissediyorum.
Gibi hissediyorum.
Benim ev müzeye benzedi biraz.
Ben yapamıyorum.
Bu arada benden bu yıldır olurmuş ha.
Senden bu yıldır olur muymuş?
Sanki bir güzel oldu evde.
Ha.
Aferin sana.
Çatısını yaptım şimdi. Tamam.
Biraz benim ev yamuk olmuş olabilir.
Yamuk mu?
Camlar, cam yok bir şey, camları dengesi biraz.
Ben benim evden, benimkinin de camlar dengesi vardı, ben yamuk yumuk koydum.
Kaç dakika var? Kaç dakika var?
Kaç dakika var? Tam tamına bir dakika kaldı.
Arkadaşlar like atarsa.
Şöyle süpürge planks.
Şeref bak, ağzımı bozarım ben. Ben o hileyi bilmiyorum. Komutu bilmiyorum. Burada kazıyorum bir saat. Bak hala yapıyor ya.
Bence bir 5 dakika daha uzatalım. Çünkü süre bitti şu anda.
Tamam. Ben öyle bir şey yapmadım. Sen yaptın. Yazıklar olsun sana.
Oğlum ne olacak ya?
Sana verdiğim emeklere yazıklar olsun.
<laughs> Tamam, ben zeminini yapayım hemen.
Ben zemini bitirdim.
Ben de.
Ben evi bitirdim, içine geçiyorum. Al işte, görüyorsunuz mu? Görüyorsunuz mu arkadaşlar? 168 blok ne oğlum?
<laughs>
<laughs> Ne yaptın? Ev falan yapmadın sen bence.
Oğlum zemini yaptım, zemini. Hemen şöyle kapı koyalım evimize. Ben şöyle içine yapmaya başlayacağım arkadaşlar.
İçine geçtim bile.
Ne? Oğlum ne ara?
He?
Ne ara? Şöyle şunları şöyle alacağım. Şöyle yatak alayım. Yatakları şöyle koyacağım abicim, tamam mı? Sonra çalışma masası. <laughs> Ocaklar. Ocaklar yazdım lan cidden. Şöyle ben şöyle bir detaylar eklemek istiyorum. Lan.
Başka ne yapılıyordu oğlum? Aa, crafting.
Şöyle. Çok az zamanımız kaldı. Hemen hızlıca yapmam lazım. Şöyle. Hatta şöyle yaparsak daha iyi olur. Böyle. Sonra yün almam lazım benim.
Kaç dakika var?
Şu anda bir dakikamız kaldı. Düğme.
Ha?
Aa, yok bir şey yok. Şuraya bir tane. Aa, onu ne yaptım ben ha? Alalım.
Benimki bitti sayılır. Kaç dakika vardı?
Bitmek üzere şu an.
Kaç dakika söyle hızlı.
20 15 saniye falan kaldı.
Kanka bir dakika daha uzatalım lütfen.
<laughs> Tamam arkadaşlar, 16 dakikaya uzatacağız. 16 dakikaya.
Kapıyı kapar mısın abi?
Şöyle şunları koymak istiyorum. Dekorasyon açısından daha iyi olur. Tamam. <laughs> Böyle yaptık arkadaşlar. Bence mükemmel bir köşe oldu.
Sonra başka ne yapabiliriz?
Kaç dakika, ne kadar saniye var?
30 saniyemiz kaldı bu arada arkadaşlar.
Hayır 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 hayır, hızlanmam lazım, hızlanmam lazım. Uuu.
Benim evim kötü oldu bu arada.
Benimki de belli değil daha. Kaç saniye, kaç? Hayır.
15 falan. 10 saniye. Şu anda süremiz bitti.
Tamam, ben de bitirdim zaten.
Tamam. Ben şu envanterimi sileceğim. Benim oyunum <laughs> kasıyor oğlum. Silemiyorum envanterimi.
Bitirdim bu arada. Tamam. Hadi ya.
Tamam. Evet arkadaşlar, şöyle.
İlk seninkine mi bakalım, benimkine mi bakalım?
İlk seninkine bakalım. Ben geliyorum o zaman.
Gel.
Geldim, arkam dönük geliyorum. Bakalım. Nasıl yapmışsın? Çalmışsın. Bu ne?
Sana ne oğlum?
Tamam, burada sandıklar, burada sandıklar, burada şeyler birazcık boş olmuş ama güzel olmuş. Tamam.
Ne diyorsun oğlum sen? Ne diyorsun sen?
Ne? Evet arkadaşlar, evi kırdı, buna puan verebilirsiniz arkadaşlar.
Ne diyorsun sen?
<laughs> Neyse. Senin evini
Hayır, öyle bir şey olmadı arkadaşlar. Görmediniz onu.
10 üzerinden bir,
Şimdi kapıyı niye kapamıyorsun? Kapıyı niye kapamıyorsun? Kapıyı niye kapamıyorsun?
evet, 10 üzerinden puan verecek olursak arkadaşlar, bu yapıya ben bundan veririm. Şimdi benim evime geçelim.
Hadi.
Sana yer altından yol açacağım. Bekle, bekle.
<coughs>
Hayır hayır, öyle değil, öyle değil, öyle.
Patlayacağım.
Evet, şöyle gelebilirsiniz.
Bu ne oğlum? Oo. Bak benden kopya çekmiş şeref. Bana diyor bak, bir de bana diyor bu ne diyor bak. Bu eve.
Sakın.
Hayır, hayır, hayır. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz, puanları siz verin.
Puan vereceğim. Puan vermedin sen bu arada.
Ha, ben senin evine 10 üzerinden 6 veriyorum.
Ben de 10 üzerinden 5 veriyorum.
Bura daha güzel bence. Bak bura daha dolu olmuş. Televizyon falan var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bak. Bak burada televizyon var.
Burada.
Tamam, televizyon yok ama. Televizyon bende var.
Yo, sende de şey yok, gel.
Ha.
Yatak şekli yok sende de, yatak dekorasyonu yok.
Tamam, olabilir. O yatak var sonuçta. Yatak var. Evet, sen kendi evini yok et, ben de kendi evimi yok edeyim.
Yaptığımız emekleri böyle mi yok edeceğiz?
Aynen öyle. Arkadaşlar bir sorunlardan dolayı şey oldu. Sunucu çöktü <laughs> arkadaşlar. Nedenini sorgulamayın. Ondan dolayı da biz videoyu bitirmek zorunda kaldık. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.